Bu ne? Bir klip öncesi, çekim öncesi klasiği. Buzlu,
Dur. Bu da şimdi bu evde, yani genelde evdeyim ee, diyorsun.
Bu yeni. Evet.
Evet, genelde işte bir de ev halini görüyoruz aslında. İkisinin arka arkaya gelmesi çok şeker oldu bence. Devam.
Çok. <laughs>
buzlu, buzları erimiş. Leğene üç iki bir. Uyanmayanı dövüyor.
Evet. Evet.
Ben sizi dinlemek istiyorum. Ben çünkü sizin çağrınızı duydum. Ee, gel iki deli burada konuşalım diye. Nice ilaçlar, nice psikiyatristler, nice T M S tedavileri bana fayda etmedi.
<laughs> Ee, ha, ha.
Belki sizden bir fayda gelir.
Çok tatlısınız bir tanem.
Sağ olun.
Şimdi bu e, yani bir biraz böyle aklım uçuk kaçık mı, yoksa hakikaten böyle bir e, psikiyatrik bir şey, bir tedavi ya da rehabilitasyon gibi bir şey hakikaten gö- Çünkü insan insan böyle böyle gerçekten e, nevrotik e, olanlar ya da depresyonda olanlar hakikaten e, üzülürler, yani çok üzülürler ve bu Allah kimseye vermesin, e, kimi e, e, nevrozlar ya da kimi depresyonlar e, çok güzel insanlar.
Şimdi benim e,
Yani o insanlar aslında bunu e, ezemezler. Yani bunu kabul edemezler aslında. Ama ya üstünsün, yani yani ha, hakikaten böyle şeyler varsa ya üstün bir şekilde bunu ezebiliyorsun ve buna gülüp eğlenebiliyorsun ya da o kadar ağır bir şey yok. Ben hiç ağır bir şey olduğunu sanmıyorum sende.
ağır bir şey yaşadım aslında. Yani bu anoreksik İrem dönemi, ölümden dönmem, bir hastanenin bu elimizde ölecek, ünlü birinin ölümüz, elimizde ölmesine göz yumamayız deyip başka bir hastaneye pas atması.
Hmm. Hmm, hmm, hmm. Aa, öyle bir şey de oldu.
Tabii öyle şeyler oldu.
Aa.
Yani başhekimler falan bulamadılar ne var ne yok. Büyük bir enfeksiyon var vücutta.
Hmm.
Ee, yürüyen bir iskeletim.
Hmm.
Sadece kafa ve memeyim.
Hmm.
Kafa büyük, onu da sonradan yaptırdık diye.
Memeyi özellikle mi söylüyorsun burada? Yani yani yaptırdığın için söylüyorsun.
Rating olsun diye be. Vallahi sizi düşünüyorum, kendimi hiç düşünmüyorum ben.
<laughs>
Kendimi atıyorum ateşlere.
Ee, peki.
Neyse, yaşayan bir iskeletim. Bunları yaşadıktan sonra, çıktıktan sonra hastaneden dedim ki bir dakika ya. Ya bugüne kadar hayatımda kötü giden en fazla en büyük travma neydi? Anne baba ayrılığı. Hoşt. Herkesin annesi babası ayrılıyor. Ne travması?
Hmm.
Kendine gel ya dedim.
Hmm.
Aldığın nefesin değerini bil ve iyice delirdim. Gerçekten iyice delirdim ve böyle e, kendimi böyle dalıp dalıp giderken bulmaya başladım. Yeme bozukluğu bu sefer tam tersine döndü. yüz kiloya doğru gidiyordum. Dedim ki artık benim bir uzman görmem lazım. Çünkü mesela bu daha hastaneye düşmeden ben, tabii ki ben bilinçli bilinçsiz kendime koyduğum isim bu. Anoreksiya farkında değil miyim anasını satayım? Ben çubuk kraker gibi yürüyorum yolda. Baktım elli tane belirtisini saymışlar anoreksiyanın. kırk dokuzu bende var, bir tanesi yok ya, dedim ki tamam lan daha olmamışım dedim, devam.
Artık dedim kendini profesyonellerin eline bırak. Ee, ilk önce bir E E G çekildi. Evde yok. E E G evde yok. Horon tepiyor beyin <laughs> dalgalarım. Ya böyle bir şey yok. Komple bozuk.
Böyle vahim bir tablo mu çıktı?
Çok vahim bir tablo çıktı. Hem ilaç tedavisi, hem T M S tedavisi, hem terapilerle bir, bir senede falan bu toparlamış halim.
Hmm.
O izlediğiniz deminki ve şu an karşınızda oturan toparlamış halim benim.
Hmm.
Yani çok saçma bir şey.
Hmm.
Çok gereksiz bir şey. Ama bir nevi de saygı duymak lazım. Grip olan insana, kanser olan insana parmakla gösterip aa bu kanser, bu grip demiyorsak e, bu daha beter bir şey.
Hmm.
Yani insanın hiçbir fiziki problemi yokken kendine bunları yaşatması daha büyük sıkıntı.
Hmm. Hmm.
Tam olarak atlattım diyebilecek bir halde değilim. Ama en azından kontrolü aldım.
Bu arada bir de evlendin galiba.
Oldu öyle bir şey.
Sonra e, e, ama boşandın galiba.
Galiba değil, bayağı boşandım.
Baya baya. Ha, çok iyi, çok iyi hatırlamıyorum ama peki bu kısa süren bir evlilikti galiba.
Bayağı oldu. Bir sene, çünkü bir seneden sonra anlaşmalı boşanma oluyormuş.
Ha, onun için. Ha.
Bilirsiniz efendim bunları.
<laughs> Evet,
<laughs> Bana sor, babası üç kere boşanmış bir kadın var karşınızda.
evet.
Deneyimliyiz yani.
Evet. Üç kere mi boşandı baban?
Hı hı.
Ha.
Allah korusun.
Evet, evet, evet.
Ay, iki kere boşandı. Şu an güzel, mutlu bir evliliği var.
İki, iki kere boşandı, evet, evet. Ben de dört kere boşandım. Yani e, bu, evet, bu olabilir. Bu, e, ama bu senin ilk evliliğindi galiba zaten.
İlk ve tek.
İlk, evet. İlk, ilk ve tek, evet. E, ha, öyle olmasını istiyormuşsun gibi konuşuyorsun.
Yo.
Hı, yok yani bir daha. Evet, peki bu e, evlilik nasıldı?
Yani ben bir şeye benzetemedim. Çok bir fark göremedim çünkü yani hani e, anlamadığım için çok bir şey, bir yorum yapamam bunun üzerine.
Hı hı.
Ama zaten e, benim kendi çapımda hep şeylerim vardır böyle. E, minik minik ufaktan kalma, miniklikten kalma yaralarım vardır. Onları eğer bir gün ebeveyn olursam yaşatmak istemem.
Hı hı.
Ama onun haricinde doğru insanla güzel bir şey olabilir belki. Bilmiyorum, gerçekten hiçbir şey anlamadım ben yani. Böyle bir e, arkadaşa bakıp çıktım gibi oldu. Aa, güzel örnekti be.
Güzel örnekti hakikaten.
Ay, kullanırım bunu ben sonra.
Evet. Peki, şimdi o zaman e, bize bir şarkı söylesen ve sonra tekrar konuşmaya devam etsek olur mu?
Sahtekarca playback yapacağım değil mi?
Evet ama güzel olabilir.
Tabii ki. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben playback konserlerde hep sesimi kısıyorum.
Hı.
Çünkü yediremiyorum kendime. Üstüne anıra anıra söylüyorum. Şimdi de öyle yapacağım.
Evet. Şimdi öyle yapabiliriz, evet.
Yapacağım.
Olsun. Ee, zaten e, bizim orkestramızın e, E, şey yani e, çalabileceği e, kolaylıkta şarkılar değil, değil mi Tuncer'cim? Yani e, ya evet, yani hakikaten kolay bir şey değil.
Tabii canım, caz standardı bunlar, çalamazsınız.
Onlar da biraz çalıştılar ama sonra vazgeçtik hakikaten e, yapamayacak.
Çok özür dilerim bu kadar zor eserler.
Hangisi? Ha, e, hangisini bu Burhan Çaçan'ın hangisiydi?
Ee, sonuncusu aşkımız olay olacak.
Aşkımız onu mu önce?
Bilmem, siz ne isterseniz.
E, Acemi Balık da güzel. Önce Acemi Balığı söyle.
O zaman Nalan hareketi yapalım.
Evet, evet. Hatırlıyor musunuz Nalan hareketini? Hayır, ya yeni doğdular onlar daha hiç. Evet. Peki. Ee, o zaman hadi alkışlıyoruz İrem'i. Bu da mikrofon. Hoş, e, e, ha, evet bak, ay yerim seni güzel kızım benim. Bu e, duymayanlar için tabii ki bu çeviriler e, Nesloş sayesinde yıllardır devam ediyoruz. Bütün programlardan önce biz başladık. E, Nesloş'la beraber. E, bizden önce sadece bir haber bülteninde vardı ama iyi ki var ve şimdi e, inşallah e, böyle bir e, karar alırsa Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun galiba bir tavsiye kararı çıktı zaten. E, emin değilim çok ama e, bence e, zorunlu hale getirilmeli ve duymayanlar için mutlaka bu çeviri yapılmalı. Ne- Nesloş biliyorsun e, şarkıları da çeviriyor. Biz ondan şarkıları çevirmesini istememiştik ve ben bunu anlatıp duruyorum. Yani e, ve hakikaten şöyle bir hizmet yapmışız. Bir duymayanlar, iki tane duymayanlar programı yapmıştık ve onlar bana söylediler geldikleri zaman dediler ki biz yıllardır bu televizyonlarda işte duymuyoruz, hopluyorlar, zıplıyorlar, millet bir eğlence, bir kakır kakır bir şey falan düşünsene. Yani sen şimdi ne kadar heyecan, ne kadar güzel bir sahnen var ve herkes ayağa kalktı filan, çok güzel bir düşünsene onu ne diyor acaba bu? Yani hakikaten duymayanlar merak ediyorlardı bunu, ne, ne diyor bu acaba? Yani ki herkes çok eğleniyor filan. Sonra Nesloş e, e, çevirdikten sonra, senin için söylemiyorum, senin şarkın için ya da Nalan'ın şarkısı için ama e, dediler ki bana, ulan bir halt demiyorlarmış be. Yani boşuna üzülüyormuşuz. Anlatabildim mi? Çünkü bizde o kadar çok hani geri zekalıca yazılmış Türk popüler müzik şarkısı var ki. Yani
Sadece Türk popüler müzik mi yani?
ne var başka?
Ne yapsın zenciler, altın dişlerinden, bling blinglerinden, pırlantalarından bahsediyorlar. Bence biz iyi bir durumdayız ya.